İnternet fenomeni olan bazı videolardan sözler söyleyeceğim. Arkasından hemen devamını getireceksin. Bakalım doğru biliyor musun? Görelim. Hazır mısın? Ve ilk sorumuz çok iyi oldu.
Çok iyi oldu, çok da güzel iyi oldu, tamam mı?
Artist mi?
Ne artisti? Artist ne arar la pazarda?
Sınav nasıl geçti?
Güzel geçti. Gerekeni yaptım. Attım hafızaya. Beyin bedava.
Abi geliyoruz ya.
Okuyorum ben ya, okuyorum.
Bravo. Herkesin bir.
Popisi var.
Al kendine dedi, git dedi, gel dedi.
Gel dedi, git dedi, al dedi, ben dedi. Kocam sonra bana gel dedi, al dedi, git dedi.
Basma, basma.
Al, kırdın, kırdın.
Bravo. <laughs> Hakikaten çok pis adammışsınız. Bunları da bilmeniz beni şaşırttı. Geldik programımızın son sorusuna. Sabit Kancı büyük ödülü alabilecek mi? Sorunuz geliyor. Hazır mısınız?
Hazırım.
Ve işte başrol oyuncusu çıkart. Aa! Şans işte. Bu da mukadderat ya. Geldik bir programın daha sonuna. Sabit Kanca gene büyük ödül için yarıştı ama gene son soruda gene böyle tıkandı, cevaplayamadı soruyu. Parayı aldın da kaldın ama büyük ödül alamadın. Haftaya geleceğim mi gene?
Haftaya program mı var, ne var?
Var, haftaya da program. Devamlı gel.